Evet arkadaşlar, şimdiki kelimemiz bottleneck.
Bottleneck, bottleneck,
Bottleneck veya bottleneck. Burayı D diye de okuyabiliriz.
bottleneck.
Bottleneck ne demek? Bakın arkadaşlar, elimde bir şişe var. Bu bir bottle, değil mi? Buna bottle deniyor. Şimdi bakın şurası neresi? Neck normalde boyun demek. Şurası da şişenin boynu gibi düşünün. Bottleneck. Burası ne, nasıl bir yer? Dar bir yer arkadaşlar. Dar. Buradan geçiş biraz daha ne? Zor. Tıkanıklık var. Hani buradan bir anda geçemezsiniz. Şu su hemen buradan geçemez. Çünkü burada darlaşıyor. Buradan geçmek biraz daha zorlanacak. Bakalım bundan yola çıkarak bakalım neler var. Bottleneck ne demek? A place where a road becomes narrow or place where there is often a lot of traffic causing the traffic to slow down or stop. Ne demek? Yolun darlaştığı yer veya çok trafiğin bulunduğu bölge. Bu da trafiğin yavaşlamasına neden oluyor. Yani nasıl ki bu şişede hani kapağına doğru gittikçe, boynuna doğru gittikçe darlaşma oluyor ve ilerleme olmuyor, bir tıkanıklık oluşuyor. Trafikte de aynı şekilde bir yol darlaşıyorsa, farklı kollardan arabalar oraya doğru geliyorsa burada ne olacak? Bir trafik jam olacak, bir trafik tıkanıklığı olacak. The construction work is causing bottlenecks in the city center. Yani causing bottlenecks ne demek? Yani bir dar bir yola neden olduğu için bir trafiğe, bir tıkanıklığa neden oluyor. A problem that delays progress. Progress. Neymiş? Is there any way of getting around this bureaucratic bottleneck? İlerlemeyi durduran, geciktiren bir problem. Çünkü bürokrasiyi geçmeden hani alt üst yoluyla bir şeyi dilekçe verip ilerlemeden ya da belli yollara başvurmadan bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Bu da bunu da bottleneck olarak görüyor. Bir iş yaparken onu geciktiren bir şey olarak görüyor. Mesela e, ne yapacaksınız? İzin alacaksınız mesela. Önce amirinize imza atacaksınız. Amiriniz onun amirine imza atacak. Ondan sonra en üst amire gidecek. Ondan sonra izin gelecek. Bu da ne, ne oluyor? Bir permission bottleneck gibi bir şey olmuş oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.